Şu anda aramızda biliyorsunuz herkes bunu takip ediyor. Londra olimpiyatları var. Güreş milli takımımız da kendi ilçemizde şu anda kampta. Bu akşam bizi kırmadılar. Buraya sizlerle beraber iftar yapmaya geldiler. Pazar günü olimpiyatlara katılmak üzere buradan çıkacaklar. İnşallah şu anda Türkiye'nin her tarafından olimpiyattan acaba
AK Parti İstanbul İl Başkan Yardımcımız, İl Başkan Yardımcımız Sayın Arif Altaş,
akşam yemeğinde sabah
Başakşehir'e dolu dolu yaşıyoruz bu sene inşallah. Geçen sene de gelmiştik iftara. Bu sene de geldik. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Sayın AK Parti İstanbul İl Başkan Yardımcımız, çok değerli bakanımız. Olimpiyatlarında ülkemizi temsil edecek olan sporcularımız alana teşrif etmişlerdir. Kendilerine güçlü bir alkış rica ediyoruz. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Londra'da önümüzdeki hafta bizi temsil edecekler. Madalya beklentimiz olan sporcularımız. Dualarımızı esirgemiyoruz onlardan ve güçlü alkışlarınızı bir kere daha rica ediyoruz kendilerine.
Ne zaman yiyeceksiniz? İnşallah başarılar diliyorum.
Efe Kotan polisin yanında dursun lütfen. Polislerin yanında dursun. Aileniz gelip sizi bulacak.
Yaka geldi, yaka gider aşk.
Sayın Bakanımız, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın AK Parti İstanbul İl Başkan Yardımcımız Ramazan bolluk, bereket paylaşmaktır. Ramazan ayların en değerlisi, 11 ayın sultanıdır. Evet kıymetli Başakşehirliler, her zaman olduğu gibi bu mübarek günlerde de yanımızda olduğunu hisset.
Her sene bu iftarımızı bu katılımla güzel bir şekilde devam ettirelim diyorum. Ben tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin diyorum. Güreş milli takımımıza inşallah madalyayla dönerler diyorum. İnşallah onlara dua edin diyorum.
Ramazan'ın bereketi boldur. Ve inşallah önümüzdeki haftalarda Kadir Gecesi'ni kutlayacağız. Daha sonra da Ramazan Bayramı'nı. Ben şimdiden sizin Kadir Gecenizi, Ramazan Bayramınızı kutluyorum. Ayrıca bu etkinliği gerçekleştiren, gerçekten çok başarılı icraatlar sergileyen Belediye Başkanımız Mevlut Uysal ve arkadaşlarına bir kez daha teşekkür ediyor, tebriklerimi ifade ediyorum.
Dualarımız sizinle, kalbimiz sizin için atacak. Kıymetli Başakşehirliler, oturduğunuz masalarda Adalet Bakanımız Sayın Hayati Yazıcı, AK Parti İstanbul Milletvekilimiz Sayın Mehmet Doğan Kubat, Başakşehir Kaymakamımız
İnşallah bu da her sene sokak iftarlarına katılım artarak devam ettiğine göre belediyelerimizin bu sokak iftarları İstanbul'daki birbirini tanımayan alt kattaki
Bizleri cennet sofralarından da buluştur ya Rabbi.
İlahi ibadetlerimizi, oruçlarımızı ne olur dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Şu sofrayı hazırlayanları, pişirenleri, getirenleri, ikram edenleri lütfedip buraya kadar gelip birlik ve beraberlik içerisinde kardeşliğin en güzelini göstererek, komşuluğun en güzelini göstererek bir sofrada buluşanları ne olur yoklukla, kıtlıkla, açlıkla imtihan etme ya Rabbi.
Buraya emeği olan, partinin kuruluşundan itibaren çok büyük emeği olan, İstanbul'da